Buradan. İyi ki geliyorsunuz. Anneler babalar gelsenize. Sıra bekliyorlar. Gelin dans edin. Omuzlar. Çile. Gel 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 kız gel. Çile omuzlar. Hadi çek. Hadi ön çapraz çalış şöyle. Das ist sos. Haydi bakalım. Kollar. Her yerin oynasın. Bırak. Bırak şu çocukları. Çocukların birey olduğunu hatırlayın. Gezin geçin yanıma. Şöyle sıra olun yanıma. Çocuklardan çok şey öğreneceğiz. Aç. Hadi gel tatlım yanıma gel. Evet. Nefes al. Bırak. Ah. Nefes al. Ah. Bırak. Nefes al. Şimdi hep beraber şunu yapacağız. Ben basketbol oynarken antrenörüm yaptırırdı. Stance. Stop. Kal. Öyle kal. Gözleri kapat. Kal öyle. Kal öyle. Şimdi doğanın sesini dinle. Sessizliği yarat. Stop. Kal. Mimik yapma. Sadece müziği duy. Doğanın müziğini duy. Çok güzel çocukların kahkahalarını. Unuttuğun her şeyi hatırla. Güzelliği, aşkı, sevgiyi, mutluluğu, huzuru.
Zenginliği. İşte ben de kim diyorsan aktaralım öğrendiklerimi, hatırladıklarımı. Hep vesile olduğumu biliyorum. Hayatımın sonuna kadar öğrenci olduğumu biliyorum. Ve sizlere biraz da olsa kandaki oksijen oranınızı arttırmak, bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirmek, kanserli hücrenin oksijenli hücrede yaşamadığını iletmek, zinde, canlı, dinamik ve fit ve kendi hakikatinizle kendinizi gerçekleştirmeniz için burada olmayı hatırlıyorum. Zihnin sesi hiçbir zaman susmayacak. Ama siz zihninizin ötesine geçip görünenin arkasındaki görünmeyene odaklandığınızda hayatınıza şikayet etmeyi, kızgınlığı, öfkeyi, dedikoduyu, yalan söylemeyi bıraktığınızda samimiyetle ve içtenlikle paylaşmayı o ikilikten tekliğe, birliğe vardığınızda kendinize sarılın bu arada. Kendinizi sevmeye başlayınca o zaman değişimin ve dönüşümün kendi sorumluluğunuzu alarak kendinizin içinden geçerek olduğunu, özünüze vararak Yüce Yaradan'la birliğe ve bütünlüğe kavuştuğunuzda sevginizi Allah'ın bize bahşettiği, doğuştan almayı hak ettiği nefesi almayı ve vermeyin hakkını verdiğinizde işte özgürlük orada başlıyor. Hiçbirimiz özgür değiliz. Yani özgürlük hani aldım başımı gezdim öyle bir durum yok. Dağın tepesine de gitseniz kafanızda düşünce sistemini değiştirmediğiniz sürece özgürleşemezsiniz. İşte tam da bu sebeple buradayız. İşte tam da bu sebeple seminerlerimizi veriyoruz, kamplarımızı yapıyoruz. İşte tam da bu sebeple özünüzü hatırlamanızı istiyoruz. Hayatımızda virüsle beraber, pandemiyle beraber her şey çöp oldu. Siz bu kadar kirlilik arasında iyi bir nefes koçunu, iyi bir doktoru, iyi bir eğitmeni nasıl seçeceksiniz? Herkes psikolog, herkes psikiyatr. Önüne gelen üniversitede okuyor, bilmem ne yapıyor filan. Herkes ermiş. Hiç kimse ben çöpçüyüm ya da işte temizlikçiyim, garsonum demiyor. Farkında mısınız reenkarnasyon gibi şeylerde de? Herkes kral kraliçe. Ya önce insan olmayı öğrenelim. Önce yaşadığımız çevrenin, dünyanın kendi sorumluluğumuzu alarak hakkını verelim.
Bir tuvalete girdiğinizde o sifonu çekmiyorsanız sorumluluğunuzu almamış oluyorsunuz. Bu doğanın içinde çöplerinizi buralara bırakıyorsanız sorumluluğunuzu almamış oluyorsunuz. Ama hep şikayet ediyoruz. Biz ne yapıyoruz? Bu dünyaya biz ne katkı sağlıyoruz? Yapıyoruz diyoruz herkes dilde. Kişisel gelişim ve dönüşüm hikayesinde herkes yaşam koçu. Ne söylersen olsun, ne yersen olsun, ne düşünürsen olsun diyoruz da bilgi bilgeliğe dönmüyorsa hiçbir işe yaramıyor. Öyle bir dünyaya uyanıyoruz ki görünenin de arkasında görünmeyen de bir hakikat var. Bu dünya bir illüzyon. İşte biz ruhumuzu açlığını nasıl doyuracağız? Hepimiz, herkes bir arayışta. Herkes olmadığı şeyi olmak istiyor. Gerçekteki kişi olmuyor. Herkes ya geçmişte ya gelecekte ama anın farkındalığında değil. Tam da şimdi burada değil. Bunu olmak için ne yapmanız gerekiyor? Kapatın gözlerinizi. Şu gözlükleri çıkarın da gözlerinizi görelim mübarek. Şöyle bir kelam edelim. Göz göze, öze, söze. Gözlerinizi kapatın. Çocuklar stop! Gözleri kapatın. Sessizlik lütfen. Aç gözlerini. İşte bu kadar. Gözünü kapattığında yoksun, açtığında varsın. Bu kadar basit. Ve biz ne uğruna yaşıyoruz? Kapatıp açma. Her an her şey olur. Biz geçmişi geçmişe kaldıracağız. Geleceği bilmediğimiz pozitif niyetlerle şekillendireceğiz. Ana ve şimdiye getireceğiz. Geçmiş geleceğimizin önünde oturmayacak. Hadi bu kadar safsata yetti. Hepsi laf kalabalığı. Buradan ne aldınız ona bakın. Çok ciddi olduk. Müzik olunca ben de böyle bir havaya girdim. Evet, ben de öğrenciyim, ben de vesileyim. Ama sonuçta çocuklar için, iyi bir dünya için rahmani enerjilerle, güzelliklerle, sevgilerle gönüller uyandırıp nefesler açmak için, nefesinizin hakikatini uyandırmak için buradayım. Hepimiz biriz. Şimdi nefese geçiyoruz. Hepiniz minderlerinizin üzerine şu üçgene gelecek şekilde oturup arkaya yatın. Çocuklar siz de yatın hemen. Sizlere ufak ufak dokunuşlar yapacağız. Gir olaya. Haydi bakalım, nefes al ver. Ağzımızdan nefes alıp veriyoruz.
Nefes al. Ver. Kocaman nefesler. Haydi bakalım. Hemen her şeyi gerçekleştirmesi için ona izin verin. Bembeyaz bir sayfa açın. O sizin hayat sahneniz. Orada başrol sizin. Gözler kapalı, müziğin ritmine, rüzgarın teninizi, bedeninizi yalamasına izin verin. Kendinize sarılın. Müzik yükseltelim ses. Müziğin ritmine bırakın kendinizi. Yalan nedir şimdi bildim. Sevgi nedir şimdi bildim. İyilik nedir şimdi bildim. Kötülük nedir şimdi bildim. Can nedir şimdi bildim. Şimdi bildim. Yaşam. Birbirinizin gözlerinin içine bakın. Bakın birbirinizin gözlerinin içine. Sevgiyle bakın. Şimdi herkes birbirine bir sarılsın bakalım. Teşekkür edin onlara. Kendinize, evlatlarınıza. Baba Aziz alttan. Ay çocuklar çok gürültü yapacak. Çocuklar sizden daha odaklı, farkında mısınız? Onların ne kadar değerli. Hele seninki ne yaptı biliyor musun? Bacaklarını böyle bizden gördüğünü yapıp uyguladı. Öteki annesinin kalbine yattı. Çocuklar sizlerle el eleydi. Çünkü onlar saflar. Ama bu dünya bizim safiyetimizi yok etmek üzerine kurulu. O yüzden sizden ricamız o safiyetinizi kaybetmeyin. O kalbimizin saflığına gelelim ki birbirimizi sevelim. O içimizdeki çocuğu besleyelim ki bizler de bu dünyaya katkı sağlayalım. Evet, Yaşam Akın, Esra Adalı, Aleksandra Birinci, İsmail Başkava, Zeynep Adalı ve Neslihan Yavuzcan Başkava. Yaşam ve Nefes Akademi ailesi olarak Tülin Berk'e, bu bütün organizasyonu yapan Tülin Berk'e, Burak Bey'e ve sevgili Serkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bu nefes ormana iyi ki var, nefes alan ağaçlar var. Bu dünyaya, Yüce Yaradan'a çok teşekkür ediyoruz. Bizler nasıl devam ediyoruz? Bunun devamında muhakkak bizlerle beraber nefes alın. 29-31 Temmuz'da Çeşme'de nefes kampımız var. 14, 15, 16 Eylül'de İzmit'te Sign Otel'de yine kampımız var. Ekim sonu, Aralık. Bizleri sayfamızdan takip edin. Paylaşın. Her pazartesi Mecidiyeköy'de saat 19'da Ortaklar Caddesi'nde seminerimiz var. Neslihan Yavuzcan sayfasında, Yaşam ve Nefes Akademi sayfasında bizi takip edebilirsiniz. Nasıl geçti? Sizlerle ufak